Ben Zeydan Karalar. Çocuklara sordum. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık sözünü duydunuz mu? Duyduk Zeydan amca dediler. Duymuşlar ama hikayeyi bilmiyorlar. Dedim bunlara, hepiniz birer avuç toprak getirin hele. Düşmanlar yedi düvelden toplandı. Bizim dedelerimiz de her kentten toplanıp onlarla mücadeleye başladı. Bu kahraman askerler içinde Adanalılar da vardı. Adanalılar öyle yaman savaştılar ki İngiliz askerleri bizimkiler de Gutsman yani Allah'ın adamları demeye başladılar. Çanakkale şehitlerinde Türkiye'de sadece Adana'ya ait bir yer adı olmasının sebebi budur. Kahraman askerlerimiz Adana'ya döndüler. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık dediler. O laf işte buradan geldi. Ayrımız gayrımız hiç olmadı. Türk, Kürt, Arap demedik. Kimseyi dışlamadık. Beraberce omuz omuza bu vatan için can verdik. Çünkü biz Adanalıyık çocuklar. Allah'ın adamlarıyık. Bizi ölüm bile ayıramadı. Siyaset mi ayıracak? Bunu hiç unutmayın. Kendinize, kentimize ve ülkemize her zaman sahip çıkın. Çanakkale'de düşmana kök söktüren kahraman şehitlerimizi saygıyla anıyoruz.